Kikuchi bizim Liberal Demokrat Parti'nin Japonya temsilcisi. Bu Japonlar çok uyanık adamlar, bildiğiniz gibi değil. Bizim partinin istikbalini görüp hemen üye oldular. Mr. Kikuchi, would you please stand up for our friends? Dikkat ederseniz yakasındaki rozete. Thank you. Şimdi Mr. Kikuchi baktı ki biz iktidara geliyoruz. Dedi ki size bir yemek verelim burada. Bu yemeği ona borçluyuz. <laughs> Bu akşamki yemeğe Kikuchi'nin davetlisi olarak buradayız. Kendisine ve Swiss Otel'e teşekkür ediyoruz. Efendim, bugünkü konuyu dış politika olarak seçtik. Tabii bu konuyu seçtiğimiz zaman son günlerdeki gürültü patırtının olacağını hiç düşünmüyorduk. Tesadüfen böyle bir konu seçildi. Zaten bu hükümet bunalımı meselesi konusu devam ettiği için pek onu seçmedik ama onu yine fırsat gelmişken söyleyeyim. Bu işin sonunda iki turlu başkanlık sisteminden başka bir yol yoktur. Yani bugünkü hükümet bunalımından bahsediyorum. Ve ben hatırlayacaksınız daha önce demiştim. Ben artık bu iş başkanlık sistemi gelene kadar biz kimi görsek lafa başkanlık sistemiyle başlayacağız. Mesela hava yağmurlu demeden evvel başkanlık sistemi deyip hava yağmurlu diyeceğiz. Şimdi Türkiye'de doğru dürüst yönetim seçmek istiyorsak paşa paşa iki turlu başkanlık sisteminden başka bir yol yok. Milletvekilini de dar bölge iki turla seçeceğiz. Yoksa Ankara'da bu gürültü patırtı olur. Onun için onu artık konumuzun dışında telakki ediyoruz, bırakıyoruz. Arkadaşlar, dış politika tabii çok önemli bir konu. Aslında her ülke akıllı dış politika uygulayarak kendi menfaatlerini maksimize etmelidir. Ve ülkelerin menfaatleri dostluk ve barış içinde kendi halkını zengin, müreffeh, mutlu ve sıhhatli bir şekilde yaşatmaktır. Artık ülkelerin dış politikaları fethetmek, sınır değiştirmek, başka ülkeleri zapt etmek falan değildir. Günümüzdeki dış politika hedefleri budur. Bize göre de Türkiye'nin dış politika hedefleri bunlardır. Muhakkak ki dış politikayla ilgili tüm insanlarımız ülkemizin iyiliği için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Bu konuda bir şüphemiz yok. Ancak yapılan bazı şeylerin yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Bazı şeylerin de faydalı olduğunu düşünüyoruz. Yani her yapılan şey de kötüdür anlamında bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi bu dış politika meselesine geçmeden evvel son Yunanistan ziyaretini anlatmak istiyorum size. Pazartesi günü Babür Benderlioğlu ve Selim Egeli arkadaşlarımla birlikte Yunanistan'a parti olarak bir ziyaret yaptık.
Yunanistan'da tabii ilgiyle karşıladık. Pek biz farkında değiliz ama son günlerde bütün Yunanistan'da müthiş bir tedirginlik var. Televizyonlarında devamlı bizim şeyler, Ege'de, Akdeniz'de manevra yapan deniz kuvvetlerimiz, işte uçaklarımız, işte onların uçağı falan görünüyor. Gazeteleri devamlı Türkiye haberleriyle dolu. Aslında son yılların belki de en hassas günlerinde Yunanistan'a gittik. Atina'da tabii birçok dostlarımız vardı. Çok iyi karşılandık. Ancak Yunanistan'ın bizden çok tedirgin olduğunu çok açık bir şekilde de hissettik. Biz bunu hissetmiyoruz. Çok ilginçtir. Türkiye'de hiç böyle bir tedirginliğimiz yok. Zaten ülkemizde de Yunan sorunu bizim için önemli değil. Yunanistan bizim için bir tehdit değil ve doğrudur. Ve dikkat ederseniz bizim basınımızda, medyamızda hiçbir şekilde bu konu abartılmaz ve normal seviyesinde ele alınır. Fakat komşumuz da öyle değil. Komşumuz bildiğiniz sebeplerden Türkiye konusunda endişeli, açık açık Türkiye'nin Yunanistan'ı işgal etmek için fırsat kolladığı inancında ve her geçen gün Türkiye'nin güçlendiği, büyüdüğü, kuvvetlendiği ve silahlandığı inancında. Bu görüşmemizde birçok televizyoncularla konuştuk. Bir televizyonda çok uzun bir sohbet yaptık. Sonra işte eski Dışişleri, eski Başbakan ve şimdi de Yeni Demokrasi Partisi'nin aslında gerçek lideri durumunda olan Mitsotakis'le görüştük. Birden Yunanistan'ın çok popüler politikacısı olan genç Atina Belediye Başkanı ile görüştük. Tabii oradaki Türk gazeteci arkadaşlarımızla da sohbet ettik, yemekler yedik. Şunu söyleyeyim, Yunanistan'daki devlet kademesindeki politikacılar, yani PASOK'tan hiçbir politikacı bizden görüşmek istemedi. Son anda da randevularını iptal ettiler. Çünkü bu ayın 27'sinde genel kurulları varmış. Herhangi bir Türk'le yan yana görülürse tabii genel kurulda oy kaybedecek adamlar. <laughs> Bu adam Türklerle sıkışıyor veya falan diye. O yüzden hepsi bizden uzak durdular. 27'sinde PASOK'un çok böyle karışık bir genel kurulu varmış. Papandreou zannediyorum sıhhat problemi hala devam etmesine rağmen başkan olarak kalacak. Belki ona bir başkan yardımcısı seçecekler. Parti başkanlığından bahsediyorum. Şimdi son günlerde Bize göre Türk-Yunan ilişkilerinde yapılan önemli bir yanlışlık bu Gavdos meselesidir. Bizim zaten Kardak meselemiz varken ve diğer sorunlarımız devam ederken işte bir yetkilinin ya işte şu adada bir Gavdos diye bir ada var, bunun kime ait olduğu belli değildir gibi bir laf etmesi karşı tarafa müthiş bir emniyetsizlik vermiştir. Bir de ayrıca işte Ege'de gri bölgeler vardır. Bu gri bölgeleri tartışalım demek aslında komşunuzun sınırlarını tartışıyorsunuz demektir. Bunun başka bir yolu yoktur. Bu iki hareketin Türkiye'ye faydadan çok zarara dokunduğunu açıkça söylemek istiyorum. Enternasyonel camiada da muhakkak zararı dokunmuştur. Çünkü bir komşunuzun anlaşmalarla belli olmuş sınırlarına karşı bir şüphe atfediyorsunuz. Üstelik 1996 gibi kuvvetle sınırların değiştirilemeyeceği bir ortamda bunu yapıyorsunuz. Yani bu belki pazarlıkta bir şey alma, hani bir fırsat alma gibi bir düşünülse bile hiçbir zaman Türkiye'nin lehine olmamıştır diye düşünüyorum. Ve burada kendi kendimize aslında tenkit ediyorum. Bu iki olayın doğru olmadığını açıkça belirtmek istiyorum. Şimdi genel olarak sevgili arkadaşlarım, bu haritayı buraya getirmemin sebebi Türkiye'nin yeriyle ilgilidir. Şimdi konuşmamda tekrar bu Yunanistan meselesine döneceğim. Fakat esas dış politika hakkındaki birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar şuraya. Şu bilinen eski kıtalar, işte şurada Türkiye. Tam bir köprüdür. Bakın dünyada çok şey değiştirebilirsiniz. Dünyada büyük binalar yaparsınız, limanlar yaparsınız, işte dağlar yıkarsınız fakat coğrafyayı değiştiremezsiniz. Bu coğrafya dediğiniz şey hiçbir zaman değişmez. İşte bu gördüğünüz köprü Türkiye, dünyanın köprüsüdür ve en avantajlı lokasyonudur. Ya siz zannediyor musunuz ki Bizans, İstanbul Bizansken işte 13 defa kuşatılmış, bir sürü adam ölmüş. Aptal mıydı onlar oraya gidenler? Buranın değerini biliyorlardı. Niye Rusya ille burayı zapt edeceğim diyor? Niye Osmanlı İstanbul'u kullanarak denge politikası olarak 19. yüzyılda tam bir denge politikasıyla varlığını sürdürebildi? Bu İstanbul'un öneminden veya Türkiye'nin önemindendir. Şimdi ben bazen bazı yorumlar okuyorum. Efendim deniyor ki ya biz ne kadar şey milletiz. Şanssız milletiz. Öyle kötü bir yerdeyiz ki etrafımızdaki komşuların hepsi kötü. Hepsi düşman bize. Vah vah vah. Ne kadar yazık yahu bize. Be kardeşim sen dünyanın en iyi yerini almışsın. Bir mahalledeki köprüyü almışsın. Köprü senin.
Ya bu köprü senin, sen ağlayıp duruyorsun. Keşke bu köprü benim olmasaydı da dağın başında bir yer. Şimdi neresi olacak yani? Bak şimdi şuraya. Şurasını almadım. Seç bakalım neresini seçeceksin? Bakın size bir şey söyleyeyim. Dünya yeniden dağıtılsa buradan başka bir yer seçmek geri zekalı. Böyle bir şey olmaz be kardeşim. Böyle şey olur mu? Şimdi burası doğal gazın geçiş yeridir. Uçakların geçiş yeridir. Otoyolların geçiş yeridir. İnsanların geçiş yeridir. Yani köprünün sahibiyiz biz. Burada ahvah etmeye gerek yok. Köprünün hakkını vereceksin. Köprünün hakkını verip yan gelip zenginlik içinde yaşayacaksın. Bakın biraz akıl olsa biz çok az çalışıp dünyanın en zengin ülkesi oluruz. İşte kilit de Türkiye'nin coğrafyası ve şu köprü meselesidir. Köprü olduğun zaman ne oluyor biliyor musunuz? Köprünün çok çalışması için ne olması lazım? Herkesle dost geçinmen lazım. Bitti. Köprü sana stratejik bir önem veriyor. Köprü sahibi olmak herkesin sana saygı göstereceği bir durumdur. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. İstanbul'da diyelim ki bu Haliç Köprüleri, Boğaziçi Köprüsü yapılmadı. Sadece Galata Köprüsü var. Tamam mı? Ve sen Galata Köprüsü'nün sahibisin. Senden herkes iyi geçinmeli, öyle değil mi? Ankaralı bile iyi geçinmeli. Bırak Karaköy'ü, Eminönü'nü, Beyazıt'ı veya Taksim'i. Onlar tabii iyi geçinecek senden. İkide bir köprüden senden geçecekler. Ankaralı bile senden iyi geçinmeli. Çünkü Ankaralı da İstanbul'a geldiğinde köprüyü kullanacak. Yani bu köprünün değeri Japon içinde var. Hong Konglu içinde var. Hepsi için var. Bu köprü çünkü. Bunu kullanacak adam bir yerden bir yere giderken. Şimdi bunun kilidi nedir? Sen köprünün sahibisin ve Taksim'dekilerle kavgalısın. Konuşmuyorsun. Tamam mı? Efendim Eminönü'ndekilerle konuşmuyorsun. Beyazıt'takilerle konuşmuyorsun. Kim geçecek senin köpründen? Kimse geçmezse o köprü bir işe yaramaz, beladır. Demek ki ne kadar barış içinde, ne kadar iyi ilişkiler içinde olursan o köprü o kadar çok kullanılır, o da zenginlik getirir. Dünyadaki zenginliğin kilidi budur. Yoksa yalnız üretim değildir. O eski kafaya gitmeyin. Üretim, mesela ulaşım üretimden daha önemlidir. Bak bunu tekrar ediyorum. Ulaşım üretimden daha önemlidir diyorum. İşte köprünün önemi de burada ortaya çıkıyor. Şimdi buradaki dış politikamız nedir? Buradaki dış politikamız tüm komşularımızla çok dost, samimi ve yakın olmamız lazımdır. Peki niye böyle değiliz? Bir kere Türkiye kendini tam değerlendiremiyor.
Osmanlı'nın gerileme devri arkadaşlar Karlofça Anlaşması'yla başlar. İkinci Viyana kuşatmasında iyi bir dayak yedik aptallığımızdan. Sonra tam 16 sene tarumar olduk. Sonra 1699'da Karlofça Anlaşması'nı yaptık. Ondan beri 300 senedir Türkiye tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor. Belki bizim zaman içinde meşakkatli bir hayat sürmemiz, çünkü Türk halkı son 70-80 sene, 100 sene fakirlikle gelişmiştir. İyi dikkat edin. Bir aile fakir yaşayarak, az tüketerek de para biriktirir, öyle değil mi? Biz öyle bir milletiz. Çok çalışarak, eziyet çekerek bir noktaya geldik. Etrafımız da çöktü. Şimdi siz bakın şuraya. Türkiye'nin etrafında herhangi bir güç var mı? Eskiden Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardı burada. Rusya vardı. Bu tarafta İran vardı. Şimdi dikkat edin. Etrafımızda Rusya çökmüş durumda. Ukrayna bizim müttefikimiz. Çünkü Rusya'ya karşı bir destek lazım. İran, Irak askeri açıdan çökmüş durumda. Askeri ve ekonomik açıdan. Suriye silahlarının çoğu Rus, işlemez çalışmaz. Birkaç tane Fransız bir şey var. O da nasıl işliyor belli değil. Ekonomik bakımdan çökmüş. İki tane askeri güç var Türkiye'nin etrafında. Dinamik veya vurucu olabilecek. Biri İsrail'dir. İkincisi de bizim kadar güçlü olmasa da Yunanistan'dır. Öyle hiç gözünüzde ufaltmayın Yunanistan'ı. Yani Yunanistan da ciddi bir güçtür. Askeri güç olarak. Şimdi bakın, demek ki biz 300 senedir Türkiye olarak bölgede en güçlü günlerimizi yaşıyoruz. Tabii bu gücümüzü yaşarken unutmayın ki komşularımıza da tedirginlik veriyoruz. Şimdi bundan belki farkında değiliz ama adamları tedirgin ediyoruz biz. Demin söylediğim Gavdos olayı, gri bölgeler olayı tipik bir rahatsız etmedir. Şimdi senin komşun senden korkuyor, sen ikide bir bö diyorsun.